Merhaba değerli dostlar. Tercüme kırk bir ile karşınızdayım. Sayfa yüz yetmiş dokuza kadar gelmiş olduk kitabımızda. Birinci örneğe bakalım. Laudatis militibus quid fieri velit ostendit atque omnes in eundem locum convenire iubet. Şimdi burada ana cümlemize bakalım. Convenire iubet, ostendit ve iubet. İki tane yüklem var ana cümleye ait. Ostendo, ostendere fiili göstermek demektir. Ee, iubet ise iubeo fiilidir. Iubeo, iubere emretmek anlamında, buyurmak anlamında gösteriyor, buyuruyor. Praesens yapılı modus indicativus'ta iki tane yüklemimiz var. Bakalım ne gösteriyormuş, ne buyuruyormuş. Laudatis militibus. Burada bir hemen karşımıza ne çıkıyor? Perfectum participium'la yapılmış bir e, ablativus absolutus yapısı. Laudo laudare fiili övmek anlamındadır. Militibus'la birlikte kullanılmış perfectum e, supinum gövdesinden hareketle perfectum participium yapılmış. Askerler övüldükten sonra veya eylemi yapan ile e, ablativus absolutus'taki eylemi yapan kişi aynıysa bu durumda ablativus absolutus'u etkenmiş gibi çevirerek e, o eylemin de sahibinin aynı kişi olduğunu gösterebiliriz. Laudatis militibus askerler övüldükten sonra veya askerleri övdükten sonra quid fieri velit ne yapılmasını istediğini gösterir. Ne yapılmasını istediğini gösterir. Quid fieri velit. Volo velle fiilinin bakın burada quid velit ne istediğini, ne yapılmasını istediğini, fio fieri de burada mastar halinde. Yani şurası quid fieri velit kendi içinde bir yapı, hatta şurası kendi içinde bir yapı. Şöyle. Bu da şunu turuncuyla gösterelim. Quid fieri velit ostendit de kendi içinde bir yapı. Yani ana cümlemiz aslında burada quid fieri velit ostendit. Ee, ne yapılmasını e, istediğini gösterir. Ve hatta omnes herkesin in eundem locum aynı yere gitmesini, aynı yerde toplanmasını buyurur. Cümlemiz bu. Şunların hepsi silelim, çok karıştı. Şöyle gösterelim.
E, askerleri övdükten sonra ne yapılmasını istediğini gösterir ve hatta herkesin aynı yere in eundem loco istem eadem idem eadem e, eundem. Bakın burada e, accusativus singularis masculinum halde, niye? Çünkü locum'a uyuyor. Aynı yerde toplanmasını buyurur. Aynı yere gitmelerini buyurur şeklinde bu cümleyi çevirmek mümkün. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir sonraki örnekte imperare fiiliyle birlikte imperare fiiliyle birlikte ut kullanılmış. Imperare fiili e, bu şekilde kullanılıyor demiştik. Yani şunun yapılmasını buyurur e, şeklinde kullanımlarda karşımıza çıkıyor. Şimdi buyurur. Kime buyurur? Nuntios, habercilere buyuruyor. E, habercilere, pardon özür dilerim. Burada bir mittit var. E, habercileri ad eos, o kişilere, o eril unsurlara gönderiyor ve hatta şunu yapmalarını buyuruyor. Coactis omnibus copiis. Coactis omnibus copiis bir nedir arkadaşlar? Ablativus absolutus yapısıdır. Burada cogo cogere fiili e, supinum gövdesinden hareketle perfectum participium'u yapılmış ve copiis ile birlikte kullanılarak bir ablativus absolutus yapısı oluşturulmuş. Coactis omnibus copiis, yani bütün e, birliklerin, bütün birlikler toplandıktan sonra castra hostium, düşmanların ordugahına ertesi gün saldırmalarını imperat buyuruyor. Bakın utlu yapıyla birlikte subjunctivus praesens üçüncü çoğul kişi kullanılmış. Buyurduğu kişilerin, yani bu askerler tabii ki, daha doğrusu birlikler diyelim. Birlikler toplandıktan sonra, tüm birlikler toplandıktan sonra düşmanların ordugahına ertesi gün postero diye kalıp halinde ezberleyelim. Dies gün demekti. Burada postero diye ablativus halde ve ertesi gün e, oppugnans saldırmalarını imperat buyurur. Cümlemiz bu. Bir sonraki örneğe bakalım. Bakalım. Ubi ex captivis cognovit quo in loco copiae eorum consedissent cohortibus decem ad mare relictis ad hostes contendit. Uzun bir cümlemiz var. Burada dikkat çeken unsur ubili bir cümle olduğudur. Ubili cümleyi şöyle işaretleyelim.
Ubi ex captivis cognovit quo in loco copia eorum concedissent. Ubili cümlemiz burada. Ardından cohortibus decem ad mare relictis şeklinde bir e, ablativus absolutus ifadesi var. En sonunda da ad hostes contendit şeklinde bir ana cümlemiz var. Şimdi bakın, ubi İngilizce'deki when gibiydi. Ee, olduğunda, olunca anlamında, ince veya indiğinde. Ex captivis, esirlerden öğrenince. Cognovit, burada cognosco, cognoscere fiili öğrenmek, bilmek anlamında. Captivus esir demekti. Ex captivis esirlerden öğrenince. Neyi öğrenmiş? Quo in loco copia eorum concedissent. Concedeo fiili e, yerleşmek, mevzi almak anlamında askeri açıdan. Onların e, hangi yerde, quo in loco burada birlikte gidiyor. Quo in loco soru sözcüğü olarak quo'yu düşünün. In loco yerde, quo in loco hangi yerde? Dolayısıyla hangi yerde demek biraz Türkçe'de tuhaf karşılanabilir. Dolayısıyla onu nerede şeklinde çevirebilirsiniz. Ama biz şu an bu yapıyı vurgulamak adına hangi yerde diyelim. Hangi yerde concedissent mevzi aldıklarını, onların birliklerinin, onların askeri birliğinin hangi yerde mevzi aldığını esirlerden öğrenince o cognovit, perfectum zaman, cohortibus decem yardımcı, e, cohors, cohortis yardımcı kuvvet demektir. E, cohortibus decem ad mare relictis, burası bir ablativus absolutus demiştik. Ad artı akuzativus bir yere doğru, denize doğru, burada ad mare, denize doğru bırakınca, bıraktıktan sonra cohortibus decem yüz kişilik, pardon on, e, decem burada on demek. E, şimdi şöyle düşünelim. Cohors, cohortibus, cohors yardımcı kuvvet demek ama askeri açıdan altı yüz kişilik bir yardımcı kuvvettir. Dolayısıyla decem cohortibus on çarpı e, altı yüzdür. Yani burada altı bin e, yardımcı kuvveti, altı bin kişiden oluşan yardımcı kuvveti ad mare denize e, bıraktıktan sonra relinquo, relinquere fiilinin supinum gövdesinden hareketle e, oluşturulmuş perfectum bir ne var burada? Participium var. O da e, relictis cohortibus, cohortibus ile birlikte bir ne oluşturuyor? Ablativus absolutus. Dolayısıyla altı bin kişilik e, yardımcı kuvveti denize bıraktıktan sonra ad hostes contendit, Düşmana karşı e, hücum ettiler. Düşmanla savaştılar. İki, iki türlü de olur. Burada ad hostes, ad artı accusativus bir yere doğru veya bir birilerine doğru anlamında olduğu için e, onlara hücum ettiler dedim. Contendo, contendere için ama onlara yöneldiler. Onlarla e, savaş içinde oldular şeklinde de çevrilebilir bu cümle. Tümüyle çevirirsek tekrar, onların askeri birliğinin hangi yere, hangi yerde mevzi aldığını esirlerden öğrenince altı bin kişilik yardımcı kuvveti denize bıraktıktan sonra düşmanın üzerine yürüdü. Düşmana saldırdı. Düşmanla savaştı. Evet, bir sonraki örneğe bakalım. Şunları silelim. Evet, cum tamen is persuadere conaremur ut nobiscum abirent responderunt se in urbe sua mansuros esse. Şimdi burada kumlu bir cümlemiz var, değil mi? Sonra bir utlu cümle var, yan cümle. Bir de responderunt ile başlayan ana cümlemiz var. Cum cümlesi burada e, nedir? Zaman bildiriyor. Şunu şunu yapınca şöyle oldu. Cum tamen, e, bununla birlikte tamen is persuadere, persuade, persuadere fiili ikna etmek demekti ve dativus tümleç alıyordu. Kimi ikna edeceksiniz? Onu dativus halde yazıyorsunuz. Kono, konari fiili deponens bir fiildir ve çalışmak anlamındaydı. Onları is, is eid'in dativus pluralis masculinum halidir. Onları ikna etmeye çalışınca biz onları, tabi burada bizi ben ekliyorum artık konaremur'un e, öznesini anlaşılsın diye. Biz onları ikna etmeye çalışınca, neye ikna etmeye çalışınca konaremur artı utla kullanılıyor. Ut nobiscum abirent. Nobiscum bizimle birlikte, abirent uzaklaşmaya, bizimle birlikte gitmeye ikna etmeye çalışınca biz e, onları bizimle birlikte ayrılmaya ikna etmeye çalışınca responderunt cevap verdiler. S kendilerinin in urbe sua, in art ablativus bir yerde anlamındaydı. E, kendi kentlerinde e, mansuros esse, maneo fiilinin supinum gövdesinden türetilmiş participium infinitiv, participiumun hareketli bir infinitivus var burada. Kendilerinin e, kalacağını, kalacaklarının cevap, cevabını verdiler. Yani kendilerinin kalacağını cevap olarak e, söylediler. Tekrar söylersek, e, yine de bununla birlikte onları bizimle birlikte gitmeye e, ikna et, bizimle birlikte gitmeye, ikna etmeye e, çalışınca kendilerinin kendi kentlerinde kalacaklarını e, cevap olarak söylediler veya kentlerinde kalacaklarının cevabını verdiler şeklinde çevirebiliriz bu cümleyi. Silelim ve devam edelim. Monebamus eum ne tantum opus solus susciperet noktalı virgül videbamus enim eum nescire quanta esset difficultas. Monebamus eum, onu uyarıyorduk. Ne tantum opus solus susciperet. Bakın burada uyarma fiili, moneo fiilinin ut veya ne ile kullanımına örnek teşkil ediyor bu e, alıştırma. Monebamus eum ne? Onu bir şey yapmamaya uyardık. Yapmaması için e, uyardık. Tantum opus, bu kadar büyük bir işi yalnız başına susciperet, üstlenmemesi, yüklenmemesi gerektiği konusunda yüklenmemesi için onu uyardık, uyarıyorduk. Burada çünkü imperfectum birinci çoğul dişi kullanılmış. Ee, videbamus görüyorduk. Nitekim enim zira olarak da çevrilebilir burada çünkü önceki cümleyi açıklıyor. Zira videbamus görüyorduk. Ne görüyorduk? Onun farkında olmadığını, bilmediğini, scio fiili bilmek, scire, nescire bilmemek. Bilmediğini. Quanta esset difficultas. Zorluğun ne kadar büyük olduğu, ne kadar büyük bir zorlukla karşılaştığını, ne kadar büyük bir zorluk olduğunu esset burada sum esse fiilinden hareketle onun subjunctivus halidir. Ne kadar büyük bir quanta difficultas, ne kadar büyük bir zorluk olduğunun farkında olmadığını görüyordu. Onu böyle büyük bir işi yalnız başına üstlenmemesi konusunda uyarıyorduk. Zira onun ne kadar büyük bir zorluk olduğunu bilmediğini görüyorduk. Cümlemiz bu. Bir sonraki örneği yapalım. Biraz yukarı çekelim şöyle. Evet. Videtis amici quam e, facultatem habeatis nokta ne igitur hanc libertatem quam a maioribus accepimus abicam, abiciamus. Şimdi burada videtis görüyorsunuz diyor dostlar. Burada amici vocativus e, pluralis masculinum halde ey dostlar gibi. Görüyorsunuz dostlar quam facultatem habitat, habeatis. Ne kadar nasıl bir e, yeteneğe sahip olduğunuzu habeo habere fiili sahip olmaktır. Yani akuzativus türünde çalır. Yani neye sahipseniz onu akuzativus yazıyorsunuz. Burada facultatem şeklinde karşımıza çıkan sözcüğün nominativus singularis facultas'tır. Ve bu üçüncü çekimden bir isim.
Facultatem burada accusativus singularis halde. Nasıl bir yeteneğe sahip olduğunuzu görüyorsunuz dostlar. Nokta ne igitur. Dolayısıyla igitur ne hanc libertatem, bu özgürlüğü ne abicamus, ab, e, abicio, ab, abicere, atmak, fırlatmak, vazgeçmek, feragat etmek anlamında. Dolayısıyla ne abicamus, e, feragat etmeyelim, vazgeçmeyelim. Hanc libertatem, bu özgürlükten. Bu özgürlükten vazgeçmeyelim. Abicamus burada subjunctivus praesens zamandadır. Birinci çoğul kişi. Dolayısıyla bu özgürlükten hanc libertatem ne abicamus, bu özgürlükten feragat etmeyelim ki o özgürlüğü quam a maioribus accepimus. E, ki o özgürlüğü a maioribus, e, atalarımızdan, mayor sözcüğü ata anlamında da kullanılıyor. Büyük anlamında, yaşlı anlamında da kullanılıyor ama burada ata anlamında. Atalarımızdan aldığımız accipio, accipere e, almak anlamındaydı. Quam burada libertatem niteliyor ki onu anlamında. Atalarımızdan aldığımız bu özgürlükten feragat etmeyelim o halde diyor. Cümlenin ikinci kısmında. Evet arkadaşlar. Bakıyorum. Biraz da yorgunum, o yüzden hepsini yapamayacağım bunların. Evet. Zor olan var mı diye bakıyorum. Aslında hepsini yapabilirsiniz. Ama mesela şu biraz kafanızı karıştırabilirmiş gibi geliyor on. Bakalım neymiş. Buradan işaretleyelim. Longius prosequi nolebat, quod magna parte diei consumpta. Munitioni castrorum tempus relinqui volebat. Şimdi bu cümlenin e, başında longius longius prosequi nolebat var. Nolebat nol, nolo nolle fiili, yani istememek anlamındaki fiilin imperfectum üçüncü tekil kişisi. Nolebat istemiyordu. Prosequi, prosequor, prosequi fiili ilerlemek anlamındadır. İleri gitmek anlamındadır. İlerlemek dersek prosequi nolebat ilerlemeyi istemiyordu. Longius daha ileriye, yani daha uz, daha uzağa ilerlemeyi, gitmeyi istemiyordu. Longus sıfatı uzun, longius burada e, adverbiumdur. Daha uzun anlamında, e, daha uzak anlamında. Daha uzağa gitmeyi e, istemiyordu. Çünkü quod, quod'un çünkü anlamı da vardı. Quod E, magna parte diei consumpta. Diei e, genitivus singularis burada dies sözcüğünün gün anlamında. Günün magna parte büyük bir bölümü tükendi. E, magna parte diei consumpta. Burada ne var arkadaşlar? Bir e, ablativus absolutus var. Günün büyük bir bölümü tüketildiği için, günün büyük bir bölümü tükendiği için, günün büyük bir bölümü tükenince, tükendiği için diyelim, tükendi, e, tükendikten sonra diyelim. Munitioni castrorum tempus relinqui volebat. E, geride bırakmayı istiyordu. E, zaman bırakmayı istiyordu. Ordugahın castra biliyorsunuz e, çoğul halde kullanılır castra. E, dolayısıyla burada castrorum ordugahların değil ordugahındır. Ordugahın savunulmasına munitio savunulma demek, savunma demek veya ordugahın savunmasına, korunmasına tempus relinqui volebat. Tempus zaman demektir. Zaman e, bırakmayı istiyordu. Tempus relinqui volebat. Evet, şimdi şöyle e, çevirelim. E, daha uzağa gitmeyi istemiyordu çünkü günün büyük bir bölüm, büyük bir bölümü tükendiğinden, sona erdiğinden ordugahın e, korunmasına zaman bırakmayı istiyordu. Cümlemizin çevirisi bu. Evet arkadaşlar, geri kalan kısmı siz çevirebilirsiniz. Yapamadığınız, zorlandığınız kısımlar olursa lütfen videonun altına yorum olarak ekleyin. Yardımcı olmaya çalışalım. Ben ve e, yardımcı olmak isteyen herkes. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.